Yağmur şimdi, Yağmur soruyu oku bakalım şimdi.
Kilogramı 45 TL olan baklavadan 8 kilogram alan bir kasiyere 400 TL veriliyor. Para üstü olarak kaç TL almalıdır?
Anladın mı? Anlamadım. Bak bir kere okuyorum. Kilogramı 45 TL olan baklavadan 8 kilogram alan biri kasiyere 400 TL veriyor. Para üstü olarak kaç TL almalıdır? Şimdi bak. Gel bakayım şimdi. Şimdi gel. Yanıma gel bak. Şimdi soruyu biz canlandırıyoruz.
Tamam.
Şimdi abim baklavacı. Gel yanıma kızım. Gel Yağmur yanıma. Şimdi abim baklavacı. Tam da bir baklavacı tipi var. Şimdi biz senden baklavacıya gidiyoruz. Gel gidiyoruz. İçeri gittik. İyi akşamlar dedik. Dedik ki şu baklavanın kilosu ne kadar? Kaç lira? 45 TL dedi.
Size 50 yaparım.
Boran cıvıtma.
<laughs> Tamam.
Dedi ki 45 TL, tamam mı baklavanın?
Tamam.
Biz dedik ki 45 TL dedi. 8 kilogram verebilir misin dedi.
Çok.
Abin bir paketi yaptı. Anladım tabii baklavacı. 1 kilo yaptı. 1 kilo daha yaptı. 1 kilo daha yaptı. Ayrı ayrı ya da birleştirerek 8 kilogram yaptı. 1 kilosu ne kadar?
Tamam diyebilirim.
45.
1 kilosu 45 TL. Ben 8 ile çarparsam ne kadar bulmuş olurum? 8 kilogramın fiyatını bulurum. Tamam mı?
Hı hı.
He. Bu sefer şimdi ben 400 TL veriyorum. Bir hesap yapmam lazım. Acaba benim param bu baklavacıya, yani bu baklavaya yetiyor mu?
Yetmedi. Bir 1000 lira
Ya da
Yetmiyor mu?
daha ver.
yetmiyor mu? Acaba baklavacı üçkağıtçılık yapıp bana para üstünü yanlış mı verir? Acaba ya da fazla mı verir?
Yok para yok.
Anlatabildim mi? Biz bunu yapacağız. O zaman biz nasıl yapıyoruz?
Tamam. Önce 48 çarpıyoruz.
8 ile 45'i çarparız. Sonra da bulduğum sonuçta çıkardığımızda neyi buluruz?
Sonra 400'den çıkarız.
Para üstünü buluruz. Hadi yapıyoruz. Bakalım Yağmur anlayabilmiş mi? 8 kere 5 40, elde var 4.
40.
8 kere 4 32, 4 daha
30.
105
34, 37 mi 36 mı?
3. Ha 30.
36, 360.
Sonra
400 lira para vermiştik aha şu şeye.
<laughs>
Şu baklavacıya. <laughs>
500 lira daha vereceğiz.
hayır.
400'den 360 çıkarsa bize ne kadar baklavacı para üstü vermesi gerekiyor bakalım.
Yok yok. <laughs> Öyle para istiyor.
Ne kadar para üstü vermesi lazım?
40.
Baklavacı sen bize 40 TL para üstü vermen lazım.
Ama biz baktık 25 lira vermiştin.
5 liraya anlaşa.
Evet arkadaşlar.
Yok para vermedim.
Hayır.
Yağmur. Annem bizi çekiyormuş. Bir kapanış yapalım mı?
Olur.
Hadi ne diyelim?
Başka bir baklava videosu.
Arkadaşlar görüşürüz. <laughs>
<laughs> Biz başka bir baklava sorusuna görüşmek üzere. Biz ders çalışmaya devam edelim. Görüşürüz.